Arkadaşlar bilgisayar bir fon bölümü izlersek fon bölümü istiyorsanız video beğenmeyi ve like atmayı arkadaşlar. Bugün de İsmail var. Hoş geldin İsmail Bey.
Evet, bugün yanında ben varım Emre.
Bugün konu, bugün de konudan bahsedeceğiz.
Arkadaşlar bugünkü konumuz şu. Kanalın yavaş gelişmesi. Arkadaşlar kanalı zaten iki gün önce kurduk. Ona rağmen bence ona rağmen bence sizin gibi bir topluluk bence çok güzel bir topluluk. Yorum yorum atan arkadaşlarımızdan, atmayan arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Emre senin bir söyleyeceğin bir şey var mı?
Ve arkadaşlar benim söyleyeceğim bir şey var tabi. Arkadaşlar bu arada oyun öneri oyun önerirseniz o video çekeriz. Bu arada söylemedim. Arkadaşlar bir de sizden şunu istiyorum. İki kişilik oyun tanıtırsanız bize, yani oyun önerirseniz biz o videoyu çekeriz ve siz de mutlu olmuş olursunuz arkadaşlar.
Aynen.
Ee, bu arada arkadaşlar bin abone sahip olur, olduktan sonra şey çekiliş yapacağız.
Çekiliş çok büyük bir çekiliş olacak arkadaşlar. Ve size şunu söyleyeyim. Büyük kanallar büyük çekiliş yapar tamam ama kazanma şansınız az olur. Bizde bin abonede bin abone zaten bence bir iki aya oluruz gibime geliyor.
Bu arada arkadaşlar tekrar tek söylüyorum. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ve öncelikle abone olmayı unutmayın.
Büyük kanallarda dediğim gibi çabuk kazanma, ay zor kazanma şansınız var. Ama bizde bin kişi arasından kazanma şansınız olacak. Diğer diğer kanallarda bazen yüz bin olur, bazen elli bin.
Bu arada arkadaşlar ses kayması olduysa kusura bakmayın.
Aynen öyle.
Arkadan da abuk subuk sesler geliyorsa bundan da kusura bakmayın arkadaşlar.
Arkadaki müzik hariç tabii ki de.
Arkaya müzik editleyeceğiz zaten.
Aynen öyle.
E, şey
Üçüncü oldum Emre.
tamam.
Arkadaşlar videoyu yorum atarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Atmazsanız da zaten canınız sağ olsun. Ama beğenmeden geç, geçmeyin. Sizden bunu çok çok...
Aynen arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Fundur'un maraton bölümü gelecektir.
Emre hemen odaya gel başlatayım. Ha.
Maraton ne diye soracak olursanız arkadaşlar. Maraton yirmi dakika, yirmi beş dakika falan reklam.
Reklam mı geldi? İstersen oyunun sesini kıs.
Evet arkadaşlar geldik. Reklam çıktı arkadaşlar, kusura bakmayın. Hemen
Reklamda beklememek için hemen başlattık zaten. Durdurduk videoyu.
bekledik. Videoyu başlattık.
Bir de reklam izletmeyelim size.
Aynen. Rahatsız olmayın diye.
Troziti, Makazoti, Chakazoti.
Yani.
Adam ismi Trozoki.
Tamam.
<laughs>
Neyse biz konumuzdan bahsedelim.
Aynen öyle.
Nerede kalmıştık? Ha sen Clash of Clans videoları çekecektin.
Yo, onu söylemedim. Ha arkadaşlar ben Clash of Clans videolarını çekmeyi aslında bir kere denedim.
Söylemedin mi? Söyle.
Ama benim video programının uygun olmadığı için video programının uygun olmadığı için video çekemedim. Bana paralı veya parasız, rootlu, rootsuz herhangi bir o, önerebileceğiniz bir video programı varsa bana yorumlardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar reklam çıkmadan önce şöyle bir konuya şey konuşuyorduk. Maraton çekebiliriz arkadaşlar Fundur'un.
Ha, aynen.
Bazı oyunlara da maratonu çekebiliriz arkadaşlar. Maraton ne diye olursa ne diye soracaksanız soracak olursanız arkadaşlar konuşamadım.
Arkadaşlar maraton uzun bir video olabilir. Yani yirmi beş dakika, otuz dakika filan. Hemen.
İlerle.
Maraton işte bu arkadaşlar. Sonra ee, değişik değişik oyunlar gelebilir. Bilgisayar oyunları, mobil oyunları fark etmez. Hile, hile tanıtımları gelebilir arkadaşlar. Hile tanıtımları zaten bir kere yapmıştık.
Aynen öyle. Emre videomuz kaç dakika oldu?
Minecraft.
Ben çok merak ettim, bana bir söylesen.
üç dakika otuz yedi saniye.
üç dakika.
Evet.
on üç değil mi lan?
Kaç?
üç mü on üç mü?
üç.
üç. O kadar çabuk mu? Yeni mi başladık lan biz?
Evet.
Bayağıdır çıkarmayı deniyoruz ya.
Kafamız karıştı yani. Bana da öyle geldi de.
Neyse hadi devam edelim.
Bu, arkadaş, bu arada arkadaşlar dün mü? Aynen dün. Dün karne aldınız.
Aynen, dün mü aldılar? Yo dün değil öbürsü gün.
Ha dün değil öbürsü gün aldılar. Kusura bakmayın.
Biz bunu yarın açacağız çünkü. Dün değil öbürsü gün karne aldınız arkadaşlar. Hepinizi yürekten kutluyorum.
Umarım iyi karneleriniz vardır.
İyi alanlara, kötü alanlara, düz geçenlere.
Aşağıdan aşağıdan şey annenizin babanızın tepkisini yazarsanız.
Yo oha o kadar da değil.
O, pardon arkadaşlar abarttım. Ya şey ya. Bazen hani meraklı olanlar oluyor ya. Ben de onlara çektim.
Bir bıçak beni iki kere keser mi ya? Aynı bıçak. <coughs>
Hemen.
Arkadan tak tak sesler geliyor.
Yusuf abi yorumlarda soruları gördün mü? Sorular.
Hangi sorular?
Sordukları soru var mıydı izleyicilerin?
Hatırlamıyorum ki valla. Yorumlara en çok ben bakıyorum zaten.
Ha, buldum ben. Vlog geliyor mu?
Kardeşim ne bağırıyorsun? Ödüm koptu ya.
Tamam o zaman şey duyuru geliyor mu diye sormuştu Hakan Furkan arkadaşımız. Duyuru gelecek mi? Onu açıklayalım.
Arkadaşlar duyuruyu zaten böyle videolarda, Furun'un videolarında yapmayı planlıyoruz.
Facecam'li de olabilir arkadaşlar.
Yo facecam'li ileride ya. Facecam'li zamanı değil şimdi.
İleride abonemiz arttıktan sonra.
Arkadaşlar bir de size şunu söyleyeyim. Facecam oğlum kafamı karıştırıyorsun ya.
Tamam.
Devam edelim. Facecam değil lan oğlum, ne facecam'ı. Benim kafa uçtu arkadaşlar, kusura bakmayın. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Hakan Furkan arkadaşımız bize bir oyun önerdi. Ben ben o oyunun ilk bakış videosunu çektim ve devamı gelecektir. Devamı yarın mı geliyor?
O da çok güzel bir videoydu arkadaşlar.
Devamını az sonra çekerim zaten arkadaşlar ben devamını.
Bugün gelebilir arkadaşlar devamı.
Yo bugün değil ya. Yarın atarız, yarın sabah. Olmaz mı?
Onlar şey pazar günü izleyecek bu videoyu.
Pazar günü mü? Bugün günlerden ne? Ben ha tamam.
Cumartesi.
Devam edelim. İkinciyim Emre bu arada.
Tamam.
Bizim en meşhur lafımız devam edelim. <laughs> Devam edelim Emre. Ko- kimse konuşmayınca devam edelim.
Hadi devam.
Devam.
Sessizlik geldi.
Aynen devam.
Hadi.
Devam hadi.
Devam edelim.
<laughs> Oh mıknatıs.
Bu video on dakika olabilir.
on dakikadan bence çıkalım, on dakikadan.
Kaç? on dakikada çıkalım derken.
on dakikadan çıkalım. on iki on üç dakika. Allah bacağıma bir şey düştü.
Şey düştü ya. Kulaklık düştü. He, bu arada bekledim. Kusura bakmayın.
Emre.
Hemen efendim.
Ha, gel diyecektim de gelmişsin zaten.
Bu arada arkadaşlar ses kayması olduysa kusura bakmayın.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bu arada tekrar ve tekrar söylüyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öncelikle öncelikle like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız yeni videolar serisi gelecektir.
Yorumlarda bizim bizle ilgili düşüncelerinizi veya videolarda ne yapmamız ne yapmak istediğinizi.
Sorduklarınız, yani sorduğunuz sorular.
Aynen öyle. Ve Emre size bir de arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Bize biz bize iki kişilik video çekecek mobil oyun lazım.
İşte aşağıdan onun adını yazarsanız
Onu çekeceğiz.
seviniriz. Hmm, evet.
Emre bu arada kaçıncısın?
Ya dördüncüyüm ben ya.
Bu zaten, bu el zaten biraz kapışmalı gibi duracak.
Aynen.
Hop zıpla. Emre bu arada sen gümüşsün.
Biliyorum.
Ben hala bronz. Da gümüşe geçerim zaten bu akşam herhalde. Öyle mi olur?
Biz bayağı bir kasarız çarlarımızı.
Yeni başladık gibi zaten ya. Diyeceğim de üç.
Bayağıdır oynuyoruz ya.
Aynen ya. O kadar eski değil.
iki üç ay önce mi ne başladık?
Bu kaplan indirimde miydi?
He?
Değildi değil mi bu kaplan indirimde?
Bilmiyorum.
Yo, indirimde almadım ben bu kaplanı. Neyse ya. Konumuz kaplan değil arkadaşlar.
Bu kaplam iki bindi ya.
Konumuz kaplan değil arkadaşlar. Devam edelim.
Bu arada arkadaşlar Fun'un üç çıkarsa şey çekebiliriz. Fun'un bir de gelebilir arkadaşlar.
Hapşırıyorsun. Kusura bakmayın.
Kusura bakmayın arkadaşlar, İsmail abi şurada. Bu arada arkadaşlar ne, şey şurada kalmıştık. Fun'un üç çıkarsa arkadaşlar çekebiliriz. Fun'un bir de arkadaşlar şey belki gelebilir arkadaşlar galiba.
Arkadaşlar bir de bir arkadaş, ismini unuttum şimdi. Vlog çek abi, vlog çekecek misiniz? Hakan Furkan mı?
Hakan Furkan dedi evet.
Ha abi o zaten çok katılıyor sağ olsun. Diğer arkadaşlar da katılıyor da bir iki kere yorum yapıyorlar onlar. Arkadaşlar Hakan Furkan bize şöyle dedi. Abi vlog çekecek misiniz? Vlog nasıl yani? Günlük vlog mu yoksa kısa ev vlog, ekipman vlog demişti değil mi?
Evet ekipman.
Arkadaşlar ben şu an evimde değilim. Ben misafirlikteyim. Emregil'e ben misafirliğe geldim. Ben kendi evime gidince size özel laptopumu, bilgisayarımı, ekipmanlarımı tanıtırım zaten.
Aynen. Ama ilerleyen zamanlarda.
Aynen öyle.
Ben de zaten gösterecek bir şey yok. Biliyorsun sen.
Emre fakir.
<laughs>
Hı.
Aslında oğlum senin benden fazla eşyan var gibi duruyor da mobil üzerinden fazla eşyan var. Benim de P C'den çok fazla eşyam var arkadaşlar.
Ben sen de mobilden iyi anlıyorum da. Sen de P C'den benden iyi anlıyorsun. Yani bilgisayar. Arkadaşlar ama benden de bilgisayardan şeyler gelebilir. Videolar.
Senden bilgisayardan ne gelecek? Gelirse Minecraft gelir.
Yok gelmez ya o. Onu çekmem.
Bence sen Minecraft atarsın.
Çok güzel. O gelse gelse Android'de falan gelir. Hemen ikinci oldum.
Emre sen bitirdin mi?
Evet ikinci oldum ben.
Benim oyun takılmış.
Senin fark. Aa adamın da oyun takıldı. Bak.
Bu arada geçtim.
dokuz dakika olmuş bu arada. Son iki el daha atalım.
Rahatına bak. Ne iki eli ya, rahatına bak. Emre bu arada istersen iki versus iki kapışalım.
Hemen.
Ben sana istek atayım.
Aa.
Reklam mı? Dur dur istersen.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar geldik. Reklam açıldı.
Arkadaşlar artık Emre'ye anlaşıldı. Porno çektirmeyeceğiz. Emre zırt pırt reklam açılmadı. Emre reklama tıklamış.
Yanlışlıkla tıkladım arkadaşlar, kusura bakmayın.
Bu arada iki versus ikideyiz arkadaşlar. Rakibimiz biraz kolay gibi duruyor da benim oyun dondu.
Benim oyun da dondaydı az önce.
Ama şampiyonlar vazgeçmez. Devam.
Aynen.
Devam edelim.
Tamam. Oyun hakkında konuşalım. Mesela arkadaşlar biz bu oyunu size tercih ediyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun.
Benim hiç hoşuma gitmiyor.
Niye?
Şaka şaka <laughs> seviyorum ben de.
Şaka makayı seviyoruz.
<laughs>
<laughs>
Dördüncüyüm. Sen kaçıncısın?
üç.
Allah benim internet.
Ka- arkadaşlar biraz kasıyor oyun. Bundan dolayı kusura bakmayın. Şu ikinciyi de bir geçelim de.
on beş tatilde geldi Emre, rahatsın.
Ya on beş zaten ilk gündeyiz yani.
İlk günü mü bugün?
Evet. Cuma günü daha dün karneleri aldık.
Sen artık gün sayarsın okula.
Ben meraklıyım.
Sevmediğinden.
Meraklı çocuk.
Ama okulu sevmediğinden meraklı. Arkadaşlar sevdiğinden falan.
Yo seviyorum lan okulu.
Neyini seviyorsun lan okulun?
Ya o konu hakkında konuşmayalım.
Hadi arkadaşlar dördüncü oldum. Devam edelim.
Bronz iki olmuşum lan. Bronz diyorum ya, demir iki olmuşum.
Demir zaten Demir iki yıldız salak.
Gümüş gümüş. Pardon gümüş. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Üst.
Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. <clears throat> Sesim gitti, kusura bakmayın. Hemen. Bu arada challenge videosu gelecek mi? Bu arada ekipman düştü. Challenge videosu gelecek mi? Onu söyle.
Challenge videosu nasıl yani?
Yani hani cezalı yarışma. Bir tane oyun oynayacağız. Onun karşısında ceza.
O olabilir bak.
İşte o arkadaşlar öyle serimiz gelebilir arkadaşlar.
Mesela ben
Arkadaşlar o serinin gelmesini istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz.
Görüşlerinizi.
Biz mesela araba oyunu oynarız. Onun videosunu çekeriz. Kay üç el boyunca kaybeden hem acı biber yer.
Şöyle bir şey de yapabiliriz ilerleyen zamanlarda. İzleyicilerimizle de oynayabiliriz.
Ha, o olur bak.
İşte. Bu arada bundan sonra bir elde atalım, sonra videoyu bitiririz. Tamam mı?
Kaç dakika oldu lan?
on iki dakika oldu.
Tamam ya, keyfine bak. Limitimiz yok.
Arkadaşlar ben video çekmekten korkmuyorum da uygulama birden durduruyor.
İşte prosunu al dedim ben sana onu.
Arkadaşlar bu videodan sonra prosunu alırız.
Alırız alırız diyorsun. Yusuf abi boş ver.
Boş. Ya boş ver demedim. Günahımı alma.
Ne dedim lan?
O zaman videoyu bitirelim. Birazdan duracak galiba.
Ya, keyfine bak ya.
Tamam. Hadi oynayalım. Son elimiz arkadaşlar.
Ya da istersen bitir çünkü benim elim reklama çarptı.
Tamam.
<laughs> Benim de sakalım.
Evet arkadaşlar. Öbür videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.